Hayatın çok da kolay olmadığı bir dönemden geçiyoruz. Acaba biz kime inanacağız? Özellikle din konusunda ehli sünnet diyenlerden bile kaçacağız mı diye kafamızda soru işaretlerinin deli deli dolandığı bir dönemden geçiyoruz. Ve ben şunu da tekrar hep görüyorum. Hastalarım buraya geldiği zaman efendim siz kime gittiniz diye sorduğumda Theta Healing, Reiki, hacamat. Hacamatla bunların ne alakası var diye sorduğumda hacamat yaptırdım. Bana yüz okuması yaptı, bana el okuması yaptı, bana mizacımı anlattı ve bana benim beynimde MS olabileceğini söyledi diyebilecek kadar cesur hacamatçı hanımlarla karşılaşıyorum. Yani bakın, hacamat nevi çakımlarından biri değilken hacamatı alıp hop nevi çakımların içine atıverdiniz. Yapmayınız arkadaşlar. Gerçekten yapmayınız. Evet dediniz ki hacamat peygamber tavsiyesidir, sünnettir, bizler kabul ediyoruz ve şunu da bilin ki biz doktorlar tamamıyla hacamata karşı hiçbir zaman için olmadık. Öyle bir sosyal medya algısı oluşturdular ki geri planda yağlarını, ballarını satabilsinler. Lütfen dikkatli olunuz. Güvenmediğiniz hiçbir doktora, güvenmediğiniz hiçbir hacamatçıya da kendinizi teslim etmeyiniz. Sağlıklı olunuz. Sağlıklı bir şekilde sağlığınızı kimlere teslim edebileceğinizi düşünerek hareket ediniz. En minimal düzeyde ilaç kullanarak hayatımızı devam etmeyi elbette ki hepimiz istiyoruz. Bizim çok güzel sağlıklı gıdalarımız vardır. Bunları da görüyoruz ama bazen gerçekten ilaç kullanmak gerekebilir. Bunu da aklınızda tutabiliriz. Onun için en az düzeyde güvendiğiniz doktorlarla, hekimlerle ama bilim ve ilim ışığında ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Öyle buradan telefon ekranından çıkar gözlüğünü, senin gözlerine bakayım, sana manevi bakım yapacağım, fiziksel hastalıklarını söyleyeceğim, metafizik alanda seni onaracağım ve söyleyeceğim diyen kadınlara özellikle inanmayınız. Tavsiyemiz odur ki dikkatli olunuz ve şaibeli şeylerden uzak durmamız gerektiğini bildiğimiz halde neden hala daha içler acısı şeklinde bizler gizli olanı arıyoruz? Rabbimiz bazı konularda yaklaşma dediyse yaklaşmayınız arkadaşlar. Sakin olunuz, aklı selim olunuz.